Merhaba Bilgi Sepeti takipçileri, bu videoda sizlere Samsung elli R U yedi bin dört yüz isimli televizyonun cep telefonları ile nasıl bağlantı yaptığını anlatmaya çalışacağım. Ee, bu video istek üzerine çekilmiştir. Ee, tahmin ediyorum bu özelliği, e, bilmeyen arkadaşlar var ve bu özellikle ilgili sizlere yardım videosu çekmeye karar verdim. Ee, öncelikle şu anda, e, televizyonuma tanımlı olan, yani Samsung elli R U yedi bin dört yüze tanımlı olan, e, cep telefonlarını, daha doğrusu cep telefonunu listeden bir sileceğim arkadaşlar. Ki tekrar yeniden bağlantı yapmayı göstereceğim. Bu arada da tabii ki bu tele-, e, televizyona bağlı olan cihazları da nereden, e, görebileceğinizi, nereden bulabileceğinizi de öğrenmiş olacaksınız. E, menüye geldikten sonra, e, Home tuşundan ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar göstereyim şöyle. Home tuşuna bastıktan sonra bakın altta ayarlar diye görünüyor arkadaşlar şurada. Ayarlara tıkladıktan sonra ayarların üzerinde dururken OK tuşuna basıyoruz. Burada görüntü, ses, yayın ve genel seçenekleri bulunmakta sol menüde. Genelin üzerinde durup OK diyoruz. Daha sonra aşağıda, e, sağ tarafta bir, iki, üç, dört, dördüncü seçenekten harici cihaz yöneticisi seçeneğini seçiyoruz. Buradan giriş, e, pardon, cihaz bağlan, bağlama yöneticisine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada cihaz listesi diye bir seçenek bulunmakta. Buna tıkladığımızda, e, bu televizyona uzaktan erişim sağlamak isteyen, reddedilen veya izin verilen ürünleri görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Burada öncelikle tüm, e, bağlı olan cihazları, daha önceden bağlanmış olan cihazları görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Ve buradan, e, eğer yanlışlıkla izin verdiğimiz bir, e, cihaz varsa bunu seçip düzenle deyip düzenle üzerinden örnek veriyorum. Şöyle seçip çoklu halde seçip sil diyebiliriz arkadaşlar. Ama ben şimdi bunu yapmayacağım. Bu cihazlara erişimin nereden yapıldığını görmeniz için bunu yaptık sevgili arkadaşlar. Şimdi cep telefonumuzdan şunu yapacağız sevgili arkadaşlar. Ee, cep telefonumun ekranını şöyle açayım. Cep telefonu üzerinden üstteki menüden Smart View'u buluyoruz arkadaşlar. Bu Samsung cihazlarda otomatik olarak gelir. Olmayanlarda da e, şurada Smart Things diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu Smart Things'i de kullanabilirsiniz. E, ben Smart View üzerinden gideceğim. Smart View'a tıkladığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bağlanabileceği cihazları listeliyor arkadaşlar. E, ben e, bu televizyon için Samsung elli R U yedi bin dört yüz için olan e, cihaza Bizim Ev diye isim verdim sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda televizyona e, direkt olarak cep telefonumun ekranını yansıtabiliyorum. Doğal olarak e, cep telefonunda yapacağım her şey ekrana yansıyacaktır, yansıyacaktır arkadaşlar. Yani bu e, görmüş olduğunuz Smart View uygulaması Samsung cihazlarda otomatik olarak gelmektedir. Yani cihaza yüklü gelmektedir. Bunu aktive etmeniz yeterli olacaktır. Aynı zamanda bir de e, tabi buradan e, telefonunuzda bulunan bütün her şeyi, yani e, görmüş olduğunuz gibi fotoğraf makinesi, işte hesap makinesiydi, işte ne bileyim e, mesajlaşma, telefonlaşma gibi bütün özellikleri, her şeyi ekrandan takip edebilirsiniz. Bağlantı bu şekilde. Eğer televizyonunuz, e, televizyonunuza bağlanır, bağlanırken e, sağ üst köşede, televizyonunuzun sağ üst köşesinde bir uyarı balonu belirecektir. Bu cihaz televizyonunuza bağlanmak istiyor. Onaylıyor musunuz şeklinde. E, bu onay kutusunu okeylediğinizde direkt olarak telefonunuzun ekranını yansıtabilirsiniz. Bir de diğer e, özelliğe bakalım. Bu şeyin öz, e, ekranın bağlantısını keselim arkadaşlar. Şuradan bağlantıyı kes seçeneğini seçiyoruz. Bakın şurada aşağıda dediğimizde televizyonumuzdan bağlantıyı kesiyor. Daha sonra e, bir de tele, telefon üzerinden bu Smart Things uygulamasıyla bunu şöyle Google Play üzerinden gösterelim. Smart Smart Things uygulaması görmüş olduğunuz gibi Google Play'de bulunmakta arkadaşlar. Aynı zamanda e, Galaxy Store'dan da indirebilirsiniz. Bu uygulamayı açtığınızda görmüş olduğunuz gibi Smart Things'in uygulaması gelmekte arkadaşlar. Smart Things'in e, Menüsünü açtığınızda buradan cihaz ekleyebiliyorsunuz. Şurada sağ üst köşedeki artı tuşuna basarak ortamdaki bağlanabileceğiniz cihazları seçerek ekleyebiliyorsunuz. Bu çok kolay. Artıya tuşladığınızda direktmen buradan e, cihaz seçeneğinden işte televizyon olarak seçip istediğiniz cihazı ekleyebiliyorsunuz. Bizim şu anda bu televizyona bağlı olan Bizim Ev isimli cihaz, yani Samsung elli R U yedi bin dört yüz. Şu anda bir güncellemeye ihtiyacı var. O güncellemeyi hemen yapalım. Görmüş olduğunuz gibi SmartThings uygulaması hazır. Seçtiğimizde SmartThings uygulaması bu şekilde açılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi evde bulunan cihazı direkt olarak buraya eklemiştik zaten. Şu yukarıdaki artı işaretinden siz de öyle yapacaksınız. Bizim eve tıkladığınızda, tabi uygulamayı şu anda yeni güncellediğim için bu uyarı çıkıyor. Başlat diyoruz. Konum evim, oturma odası, tamam diyelim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi sağ üst köşede e, televizyonunuzu telefonunuz aracılığıyla kurmak istiyor musunuz diyor. Tamam dedik. Buradan da ekranda çıkan uygulamaya tamam diyoruz. Yukarıda görmüş olduğunuz pin numarasını cep telefonunuzda görmüş olduğunuz pin bölümüne girmeniz gerekiyor arkadaşlar. sekiz altı dört yedi iki yedi iki altı ve tamam diyoruz. Bitti diyoruz. Evet. Telefon aracılığıyla kurulum tamamlandı diyor. Ee, cihazın ismi Bizim Ev, zaten geçerli olan ismi de buydu. Buraya direkt bitti diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi televizyonumuzu artık cep telefonumuzdan da kumanda edebiliyoruz. Kumanda ederken yine sağ üst köşede bir uyarı geldi. E, bu cihaz e, T V televizyonunuza bağlanmak için izniniz gereklidir diyor. Buna izin ver diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve artık televizyonunuzun, bakın buradan kumanda ediyorum. Ses açma, ses kısma ve diğer özellikleri, e, yani kumandanızda bulunan özellikleri Ve aynı zamanda Air Mouse özelliğini buradan touchpad ile kullanabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani televizyonunuzu cep telefonunuz üzerinden cep telefonunuzun içinde bulunan bütün özellikleri televizyonunuzun ekranından görüntüleyebilir ve aynı zamanda bu uygulamayı kullanarak televizyonunuzu kumanda edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili sormak istediğiniz başka bir konu, başka bir soru olursa e, lütfen videonun altındaki yorumlar bölümüne yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. E, mümkün olduğu kadar net, açık anlatmaya çalıştım ama e, anlaşılmayan kısımlar varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. E, yardımcı olmaya çalışırım sevgili arkadaşlar. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.